Evet arkadaşlar, bugün size 10 teker 3340 genel bir tanıtım yapacağım. Şöyle aracı bir inceleyelim. Aracımız 3340 arkadaşlar. Damperli, çift çeker. İçeri bindiğim zaman şimdi aracı nasıl çift çekere bağlıyoruz, onu da size göstereceğim arkadaşlar. Hava filtresi. Hava filtresi temizlemek istediğim zaman şu mandallar var. Bu altın mandalı çıkarıyoruz. Şu AdBlue deposu. Ben şimdi size göstereyim arkadaşlar. Aracımız şöyle. İçine biniyoruz. Evet arkadaşlar, aracımız dolu. Şimdi damperi kaldıracağız. Bak şöyle camdan gösteriyorum arkadaşlar. <clears throat> Aracımız boşta. Şu düğmeyi bak debriyaja basıp çekiyoruz. Lamba yandı ve araba şu anda bak gördüğünüz gibi şurada da işaret çıktı. Şu anda damper kalkıyor. Yavaş. İmdadı bırakırsak, az da gaz verirsek daha hızlı kalkar. Buyurun. Görebiliyor musunuz? Gördüğünüz gibi. Şimdi damperi nasıl durduracağız arkadaşlar? İmdadı çekelim şöyle. Kalktı zaten. Şimdi bak arkadaşlar, şu tuşa basıyoruz. Şimdi bu esnada da debriyaja bastığımız zaman damper duruyor. İndirmeyi de göstereceğim arkadaşlar. Bak şimdi dampere bastım. Damper durdu. İndirmeyi de göstereyim arkadaşlar. Şu tuş indirme tuşu. Damperimizi indiriyoruz arkadaşlar. Harfiyat alanı olduğu için aracımızı çift çekerde kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğün gibi. Bunu sıfırda da kullanabiliriz. Hani asfalt yollarda. Biraz daha yumuşak ve esnek olduğu için biz bunu çift çekerde kullanıyoruz. Çift çeker dediğimiz arkadaşlar, bunun çift diferansiyel var. Diferansiyeli kilitlediğimiz zaman arkadaki 8 tekerin hepsi aynı anda dönüyor. Çift dingil olduğundan dolayı. Ama sadece sıfır atarsak ortadaki çekerler döner. Bundan ibaret arkadaşlar. Yani çalıştığımız ortam böyle bir ortam arkadaşlar. Maden, granit taş imalathanesi var. Buradan topraktan doğal granit taşları çıkarıyoruz. Üstündeki toprakları harfiyat alanı tumbaya boşaltıyoruz. Burası bu şekilde arkadaşlar. Yani bundan ilgili soracak olduğunuz sorunuz varsa tabii ki şuradan da ABS'yi arkadaşlar Şuradan ABS'yi açıp kapatabiliyoruz. O ABS tuşunu da size göstereyim arkadaşlar. Şöyle durayım arkadaşlar. Bak şimdi şu gördünüz bak. AB şuna bastığı zaman ABS bak şurada yazacak. Bir daha basıyorum. Bak ABS kapalı. Yani bu şekil buradan ABS'yi devreye sokabiliyoruz. Aracımız 8 vites çarpmalı arkadaşlar. Ama güzel araç. Harfiyat için Mercedes 3340 güzel bir araç diyebilirim arkadaşlar. Yani şimdilik bu kadar. Bununla ilgili soracak olduğunuz soru varsa tabii ki yardımcı olmaya çalışırım. Bu kadar yani. Direksiyon üstündeki tuşlardan da seviye ayarını, su kontrol edebiliyoruz. Yağ seviyesini, su seviyesini, harareti, işte saatini, tarihini hepsini buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim çalışma alanımızı. Burada bayağı bir döküm yeri var arkadaşlar. Bayağı bir çalışma yaptık. Yani burası <laughs> 5 sene 10 sene bitmez gibi gözüküyor. Hep bunlar granit taş. Bunlar çıkacak, alınacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdilik herkese Allah'a ısmarladık. Herkese hayırlı akşamlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.